20. Bölüm. Ertesi gün annem şehre döneceğini duyurdu. Sabahleyin babam annemin yatak odasına gitti ve orada uzun süre yalnız kaldılar. Hiç kimse babamın ona ne söylediğini duymadı. Ama bu görüşmeden sonra annem bir daha ağlamadı. Sakinleşti ve yiyecek bir şeyler istedi. Ama ne ortalıkta göründü ne de planlarını değiştirdi. Bütün gün dolaştığımı hatırlıyorum. Ama bahçeye gitmediğimi ve komşu binaya bir kere olsun bakmadığımı da iyi biliyorum. Akşamleyin şaşırtıcı bir sahneye tanık oldum. Babam Kont Malevski'yi misafir odasından geçirerek hole götürdü ve uşakların önünde soğuk bir ifadeyle birkaç gün önce siz ekselanslarına bir evde kapı gösterilmişti. Şimdi size herhangi bir açıklama yapmak istemiyorum ama siz ekselansları bir daha beni ziyaret etmeye tenezzül ederseniz sizi camdan dışarı atarım. El yazınız hiç hoşuma gitmiyor, dedi. Kont hafifçe eğildi, dişlerini sıktı, sanki büzülmüştü. Hemen gözden kayboldu. Şehre, evimizin olduğu Arbat'a dönüş hazırlıkları başladı. Babam da büyük bir olasılıkla artık sayfiyede bulunmak istemiyordu ama anlaşılan aleni bir skandal yaratılmaması konusunda annemi ikna etmeyi başarmıştı. Her şey acele edilmeksizin sessizce yapıldı. Hatta annem ihtiyar prensese hastalığı nedeniyle ayrılmadan önce onları ziyaret edemediğinden üzüntü duyduğunu belirterek iyi dileklerini yolladı. Aklımı yitirmiş gibi her şeyin olabildiğince kısa sürede bitmesini dileyerek sersemce dolaştım. Bir düşünce kafamı sürekli meşgul ediyordu. Babamın özgür olmadığını bilerek ve diyelim Bielovzorov'la evlenebilecekken nasıl olmuştu da o genç bir kız ve prenses böyle bir şey yapabilmişti. Ne umut etmişti? Bütün geleceğini mahvetmekten korkmamış mıydı? Evet diye düşündüm. Bu o. Bu aşk. Bu tutku. Bu adanış. Ve Lushin'in sözlerini hatırladım. İnsanın kendini kurban etmesi mutluluğun doruğudur. En azından kimileri için. Bir süre sonra komşu evin camlarından birinde solgun bir leke gördüm. Bu Zinaida'nın yüzü olabilir mi diye düşündüm. Gerçekten de öyleydi. Artık buna dayanamıyordum. Son bir hoşça kal demeden ayrılamayacaktım. Uygun bir an kollayıp komşu eve gittim. Misafir odasında ihtiyar prenses beni her zamanki gibi yarım yamalak selamladı. "Sizinkiler epeyce bir telaş içinde gidiyorlar. Niçin sevgili bayım?" dedi her iki burun deliğini enfiye çekerek. Ona baktım ve yüreğimden bir yük kalktı. Filip'in söylediği borç sözü bir süredir bana işkence ediyordu. Hiçbir şeyden şüphelenmiyordu ya da en azından ben o zaman öyle düşünmüştüm. Zinaida yan odadan siyah bir elbise içinde solgun, saçları açık geldi. Tek bir kelime söylemeden elimden tutup beni odadan çıkardı. Sesini duydum ve hemen geldim. Demek bizi terk etmek bu kadar kolay. Seni kötü çocuk.
Buraya size hoşça kal demeye geldim prenses, diye cevap verdim. Muhtemelen sonsuza dek. Duymuş olabilirsiniz. Gidiyoruz. Zinayda bana dikkatle baktı. Evet, duydum. Geldiğin için teşekkürler. Seni bir daha göremeyeceğimi düşünmeye başlamıştım. Hakkımda kötü şeyler düşünmemelisin. Zaman zaman sana işkence ettim ama yine de ben senin olduğumu düşündüğün gibi değilim. Döndü ve pencereye doğru eğildi. Gerçekten öyle değilim. Hakkımda bir izleniminin olduğunu biliyorum. Benim mi? Evet, senin. Benim mi? Diye tekrarladım. Acıyla ve karşı konulmaz bir şekilde. Anlatılamaz cazibesinin büyüsü karşında her zaman olduğu gibi kala kaldım. İnanın bana Zinaida Aleksandrovna, ne yapmış olursanız olun, bana ne kadar acı çektirmiş olursanız olun, ömrümün sonuna dek sizi sevecek ve size tapacağım. Hızla bana doğru döndü, kollarını olabildiğince açarak boynuma sarıldı ve bana kuvvetli, sıcak bir öpücük verdi. O uzun veda öpücüğünde kimi aradığını sadece Tanrı bilir. Ama ben öpücüğün tatlılığını istekle tattım. Bunun bir daha olmayacağını biliyordum. Hoşça kal, hoşça kal deyip durdum. Kendini benim kollarımdan kurtardı ve gitti. Ben de oradan ayrıldım. Oradan ayrılırken hissettiğim duyguları anlamaya çalışıyordum. Onları yeniden yaşamayı istemiyordum ama bunları hiç yaşamamış olmayı da talihsizlik sayardım. Şehre geri döndük. Geçmişten kurtulmam uzun zaman aldı. Yeniden çalışmaya başlamam da uzun sürdü. Yaram yavaş yavaş iyileşti ama babama karşı kötü duygular beslemiyordum. Tam tersine benim gözümde bir şekilde daha da büyümüştü. Bu çelişkiyi açıklayabilirlerse bırakın psikiyatristler açıklasın. Bir gün sokakta yürüyordum ve tarif edilemez bir neşe içinde Lushin'le karşılaştım. Onu açık sözlü ve samimi yapısından dolayı seviyordum. Bunun yanı sıra bende uyandırdığı anılarla bana sevgiyle yaklaşmıştı. Ona doğru koştum. Aha dedi ve kaşlarını çattı. Demek sensin, genç adam. Dur bir sana bakayım. Hala biraz solgunsun. Buna rağmen eski saçmalık gözlerinden silinmişe benziyor. Bir erkeğe benziyorsun, bir finoya değil. Bu iyi. Pekala, neler yapıyorsun? Ders mi çalışıyorsun? İçimi çektim. Yalan söylemek istemiyordum ve gerçeği söylemeye de utanıyordum. Pekala, boş ver diye devam etti Lushin. Cesaretini kırma. Önemli olan normal bir hayat sürmek, kendinizi ihtiraslara kaptırmamaktır. Yoksa ne anlamı var? Dalgalar seni nereye götürürse götürsün her zaman fırtınalar kopacaktır. Kendi başına durmayı bilen kaya ol en iyisi sen.
Bana gelince hep bildiğin gibiyim ve durmadan öksürüyorum. Ve Byelovzorov, ondan haberin var mı? Hayır, ne oldu? Hiçbir iz yok. Kafkaslara gittiği söyleniyor. Sana bir ders genç adam. Her şey zamanında ilişiğini kesmeyi bilmemekten kaynaklanıyor. Yine de sen yaralanmadan atlatmışa benziyorsun. Şimdi bir daha yakalanmamaya dikkat et. Hoşça kal. Yakalanmayacağım diye düşündüm. Onu bir daha hiç görmeyeceğim. Ama Zinaida'yı bir kez daha görmeye yazgılıydım.